فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ. Onlardan zulmedenler öyle bir söze tebdil ettiler ki غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ, o söz kendilerine söylenenden gayrı bir söz. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ, biz de gökten üzerlerine azap gönderdik. بِمَا كَانُوا يَظْلِمُونَ, zulmedip durmalarından ötürü. Demek ki zulüm, yani Cenab-ı Hakk'ın şöyle yapın dediğini başka türlü yapmak. Böyle birileri hep zulüm deyince birilerinin birilerine yaptığı kötülük olarak yatayda işlenenlerden ibaret zannediyor. Aklına hiçbir zaman Cenab-ı Hakk'a karşı sorumsuzluğu bir zulüm olarak düşünmek hiç gelmiyor. Mesela namaz kılmamak, yani çoklarının dünyasında bir zulüm bile değil. Hani aşağıdakilerden hangisi zulüm değildir deseniz, A, B, C, D, E diye sıralasanız, bunlardan birini namaz kılmamak diye yazsanız, diğerlerini işte adam dövmek, efendim dolandırıcılık yapmak bilmem ne, herhalde doğrudan gelir zulüm değildir diye namaz kılmamayı işaretler. Yani bu zulüm değil. Diğerleri zulüm, tamam. Dolandırıcılık zulüm, birinin hakkına girmek zulüm, hırsızlık zulüm, ötekini darp etmek zulüm vesaire. Dolayısıyla zulüm anlayışımız da yataya hapsolmuş durumda. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği kadarıyla hak ne kadarsa ihlal edilen, zulüm de o kadardır. Bizim birbirimize haklarımızın hepsi bizim ebatlarımızla sınırlı. En fazla birbirimizin canını alabiliriz. O da işte bu milyarlarca insan içerisinde bu kadar devasa alemde bir candan ibaret. Zulüm mü? Olağanüstü bir zulüm. Yataydaki en büyük zulüm. Korkunç. Ama kalkıp Cenab-ı Hakk'a karşı işlenen zulümler ile bunları efendim onlardan daha büyükmüş gibi görmek, Allah Azze ve Celle'ye saygısızlığı yani bunlardan hafif addetmeye kalkışmak, o skalayı karıştırmakla, hatta birim hatası işlemek gibi bir şey. Cenab-ı Hak inne şirka inne şirka la zulmun azim. Şirkin yani zulmün en büyüklerini ifade ederken hep zatıyla ilgili olanlardan başladı. Resulullah böyle sıralarken de ekberul kebairi birinci sırada el işraku billah, Allah'a şirk koşmak, zulümlerin en büyüğü. وَمَنْ Allah'a iftirada bulunmak. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a bir yalanı isnat etmek. Bundan daha zalimi yok. Cenab-ı Hak hakkında bilgiye dayanmayan, ilme dayanmayan bir şeyi konuşmak.
Bunlar yani iri kıyım zulümler, korkunç, dehşetli şeyler. Allah Azze ve Celle'ye taalluk eden, Cenab-ı Hakk'ın hakkına giren hususlardaki zulümün katsayısı öyle hani üstel olarak düşünün onu, korkunç. O bakımdan bunu öğrenebilmemiz lazım. Yap dediği bir şeyi Cenab-ı Hakk'ın yapmamak, yapma dediği bir şeyi Cenab-ı Hakk'ın yapmak ve sonra da hani yaparım kim karışabilire kadar bu işi götürmek, kulun akıbetini karartacak düzeyde büyük bir zulümdür. Bu ayet-i kerimede de gördüğümüz örneğinde olduğu gibi buradaki zulümler hep Cenab-ı Hakk'a karşı kulların işlediği zulüm ve cezası olarak فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ. Cenab-ı Hak gökten onlara ricz gönderdik. بِمَا كَانُوا يَظْلِمُونَ buyuruyor. Peki müfessire bakalım ayet-i kerime ile ilgili neler söylemiş. فَلَمْ يَمْتَثِلُوا هَذَا الْأَمْرَ. Bu emri yerine getirmediler. Yani kapıdan girerken hitta veya vekulu hittatun, hitta deyin ve kapıdan girerken secde edin. Buradaki emri hitta deyin emrini imtisal etmediler. Yani sahiplenmediler, yerine getirmediler. Bel onun yerine tebdil ettiler, değiştirdiler. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ. Onlardan zulmedenler kalktılar, değiştirdiler. Ey yani asavullaha. Allah'a asi oldular. Emre itaatsizlik isyan demek. وَاسْتَهَانُوا بِاَمْرِهِ. Emrini ciddiye almadılar. Emrini hafife aldılar. Çok incitici bir şey. Bunu kendimizde düşündüğümüzde de hissedebiliyoruz. Yani evladına bir şey emrediyorsun. Çok basit bir şey bile olsa mesela su getir diye. Eğer ciddiye almıyorsa çok incitici gelir. İşverensin, koca fabrikanın sahibisin. Oradaki bir elemana işte şunu şuraya koy diyorsun. Yerine getirmiyor, yapmıyor. İncitici olur yani. Çünkü oradaki bir şeylerin sahibi sensin ve söz hakkın olduğunu düşünüyorsun. Onlara da iyilikte bulunmuşsun. Seni sevip saymalarını bekliyorsun. Bunlar Cenab-ı Hak'la karşılaştırılırsa çok basit olur. Yani insanların birbirleriyle olan ilişkideki hak ve hukukları çok basit şeyler üzerine kuruluyor. Ama Allah Azze ve Celle alemi yaratan kişiyi, bütün bedenini yaratıp ona şekil suret veren, daha ceninler halindeyken biz sizi yarattık diyen Cenab-ı Hakk'a Kella lemma yaqdi ma amara. Cenab-ı Hakk'a, yani Allah Azze ve Celle'den dinleyelim. İnsan Allah'ın emrini yerine getirmeyince Cenab-ı Hak onu nasıl tarif ediyor? Kella lemma yaqdi ma amara. Hayır. Kendisine emrettiğini yapmadı dediği insanı Cenab-ı Hak kutilel insanu ma akfara. Kahrolasıca insan ne kadar nankör. Böyle tarif etti.
Hocam tüm insanlık buna muhatap mı?
Kutilel insanu ma akfara. Hayır, bu emri yerine getirmeyen. Ama hepimiz bunda hissemiz var. Yani insanlık olarak Cenab-ı Hak hepimizi topladığında hele her emrimi yani yerine getirmiş, hiçbir emrimi yerine getirmemezlik etmemişler, bir adım öne geçsin dese hiç kimse yok. İlla ki insanlar hayatlarının belli zamanlarında Allah'ın bazı emirlerini yerine getirmek hususunda kusurlu davranabilmişlerdir. Yani başta Hazreti Adem olmak üzere babamız, o da Cenab-ı Hakk'ın yapma dediği bir şeyi, çünkü emir ve nehi, yani yap denilenle yapma denilen eşit düzeyde buyruklar. Buyruk sonuçta, yap yahut yapma. Hazreti Adem Aleyhisselam yapma denileni varıp yaparak işe başladı. Bilmiyoruz tabi Hazreti İbrahim kendisi وَغْفِرْ لِي خَطِيئَتِي diyor. Cenab-ı Hakk'ın, Cenab-ı Hak da onun bu duasını bize haber veriyor. Ve nasıl hatalarsa onlar, millet bilirse rezil rüsvay olacağını düşünüyor. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. İnsanlar tekrar dirildiğinde hani beni rüsvay etme diyor, benim günahlarımı bağışla diyor. Dolayısıyla hani biz niteliğini ne olduğunu bilmesek de Allah Azze ve Celle'ye karşı insanlar sıfır kusur, günahsız gibi bir şeyde olamadılar hiçbiri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini ve Hazreti Mesih'i konu ediyor. Yani Cenab-ı Hak bizi cehenneme koyacak olsa bunu hak edecek, yani hak ettik, bize zulmetmiş olmazdı buyuruyor. O bakımdan Allah Azze ve Celle'ye gerek ibadetlerimizi hakkıyla yapmak, gerek yani işte namaz Allah'ın emri, namazda huşu da Allah Azze ve Celle'nin emri.
Efendim, hayatın içerisine bakan bütün işlerde Cenab-ı Hakk'ın emrettikleri hususunda kulların kusurları, eksiklikleri, efendim yanlışları olabilir, olabiliyor. Elbette ki peygamberlerdeki nispet ve boyut son derece sınırlı. Biz buna zelle diyoruz. Ama Allah Azze ve Celle onların küçüklüklerine rağmen onları büyük telakki ediyor. Nübüvvetleri dolayısıyla. Yani hassasiyet oranı 0,001. Ama o 0,01 oranındaki bir şey Cenab-ı Hakk'a onlar tarafından işlendiğinde büyük gibi Allah Azze ve Celle karşılıyor. Ve onlara daha şiddetli musibetler götürüyor, gönderiyor bunlardan ötürü. O yüzden Resulullah eşeddül belaya el-enbiya buyurdu. Niye dersen başkaları yapsa kusur bile addedilemeyecek şeyi onlar yapınca Cenab-ı Hak zunub addediyor. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ diyor Resulullah'a. Niye başkalarını yapsa seyyiat bile olmayacak şeyleri Resulullah yapınca zunub oluyor derseniz işte bundan ötürü. Çünkü oradaki bilinç, Cenab-ı Hakk'ın ona talim ettiği, Cenab-ı Hakk'ın ona nasip ettiği farkındalık yüksek. Dolayısıyla sorumluluk da o kadar yüksek. Cenab-ı Hak ne kadar verirse o kadar sorumluluk yüklüyor. La yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Ne kadar vermiş, ne kadar bilinç vermiş, ne kadar farkındalık vermiş. Ona o farkındalık üzerinden sınavlar oluşturuyor. Ona o farkındalık üzerinden, yani adama 4 işlemi anlayacak kadar bir farkındalık verdiyse onun soruları 8'den 3 çıkarsa kaç olur gibi geliyor. 5'e 2 ilave olursa kaç olur gibi geliyor. 5'e 2 ilave olunca 7 oluru kestirebiliyor. Potansiyeli o. Cürmü nasıl işliyor? 7 diyeceğine 6 diyerek işliyor. Hani 7 olduğunu kestirdiği için ama 7 demiyor. Aksini söyleyecek ya Cenab-ı Hak. Fakat berikine Cenab-ı Hak daha fazla vermiş. Buna da soru diferansiyelden geliyor. Yani o da onu çözebilecek şeyde. Dolayısıyla ne kadar verdi Allah Azze ve Celle bu hayatın çeşitliliğini önümüze açıyor. O bakımdan farklı farklıyız, çeşit çeşitiz ve her birimizin sınav süreçleri bu farklılıklarımız üzerinden yürüyor. Temelde olayın esprisi aynı, değişen hiçbir şey yok. Kul iradesini kullanıyor sonuçta. Yeter ki o iradesini sağlam bir zeminde kullansın. 5 artı 2, bunun 7 ettiğini Cenab-ı Hak buna Öğretmiş mi? Onu bilebilmeyi vermiş mi? Vermiş. O zaman ona 7'dir deme sorumluluğu var. Kalkar 6 derse veya 9 derse cürüm işlemiş oluyor. Yani bu bir teşbih benimki tabii. O yüzden Allah verdiği kadarıyla sınıyor. Onlara da çok verdiği için yani وَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. Allah kitabı indirdi, hikmeti indirdi, bilmediklerini öğretti. Cenab-ı Hakk'ın sana yani fazlı, çok olağanüstü oldu. Kâne fadlullahi aleyke azîmâ. Dolayısıyla da şeyi yani kusur işleme lüksü yok. İşlediği ufacık kusurlar bile devasa karşılık buluyor. Bütün peygamberler açısından bu böyle. İşte Hazreti Yusuf'a bakın, değil mi? Yani adama diyor ki "Uzkurni inde rabbik", beni efendinin yanında an diyor. Resulullah diyor ki 3 gün kalacağı veya birkaç gün kalacağı yerden birkaç seneye, yani 7 seneye kadar uzayan hapis hayatına dönüşüyor bulunduğu durum. Peki.